Sağ mı?
Karşıdaki spor parkının içinden yürüyeceğiz.
Niye? Evet, o zaman mikrofonumu da açabilirim.
Nereye çekeceğini o joystickle mi ayarlıyorsun? Tutarak değil mi?
Evet, bak böyle.
Zor olmuyor mu? Direkt eline çevirmek çok daha kolay.
Hayır. Alışman gerekiyor biraz. Pembe ev. Bisiklet şeyindeymişiz. Adam bizi eziyor muydu yoksa ben mi yanlış anladım? Ne oluyor, ne oluyor?
Spor aletlerini kaldırmışlar. O geçiciymiş galiba. Ben onları denemek için geldim buraya.
İş yapacağız demiştin.
İşte
Nasıl bir spor aletiydi ki onlar, ne farkı vardı?
ya bildiğin spor salonlarındaki gibi ağırlığı ayarlanabilir spor aletleri vardı.
Anladım. Ben hiç yapmadım.
Bak dips yapacak yer var, barfix çekecek yer var. Sonra halkalar var. Güzel de yani.
Şehrin yakınında ve çok güzel, aynı zamanda da orman. Diğer metro durağına yürümek ister miydin? Orası çünkü güzel yürüyüş alanıydı.
Tamam gel yürüyelim.
Oley! Sen sonra artık bilgisayar oyunu oynarken bu videoları editleyeceğim. Bakayım tipim nasıl? Güzel. Ama yine beni takip etmeyi ayarlı. Buradan girişi var mı?
Kadar güzel bir durakmış buraya. Ben Göteborg'dan Bandhagen merkezin fotoğraflarına bakınca bayağı bir üzülmüştüm biliyor musun?
<laughs> Yani Göteborg'la hiçbir yeri kıyaslayamaz.
Ulan demiştim. Biz nereye gidiyoruz demiştim.
Ben o yüzden şu an Gießen'a bakmıyorum. Aa bak şu köşedeki evi görüyor musun? Ben o evi çok beğeniyordum. ODTÜ'ye de benziyor, o yüzden güzel.
Neresi bence? Olarak mı sandviç olarak mı? Çünkü lunch'ı kaçırıyor olabiliriz.
Gonna like the locals do, just follow this path.
Yeah.
This is for tourists.
<laughs> Thank you.
Okay.
Kuşların göğüs sternum kemiklerinin niye gemi zemini gibi böyle dışa çıkık, böyle kavisli olduğunu biliyor musun?
Ben öyle olduğunu bile bilmiyorum.
Yani ortasında kocaman bir kemik var kıkırdakla beraber dışarı doğru çıkıyor.
Hı hı.
Ne bileyim, güvercinler, martılar böyle. Uçuş kasları çünkü göğüs kaslarından çok güç alıyorlar. Ve onu iyi bir şekilde kaldıraçlamak için göğüs kemiğinin dışarıda olması şeyini arttırıyor, kuvvetini. Kanat üzerindeki göğüs kaslarını.
Yani insanlar bu yüzden mi uçamaz?
<laughs> Evet, tam bu yüzden.
Kemik müzesinde bir tane kız baldır kemiğini gösteriyor bir fosilin. Adam hayatı boyunca o kadar çok bizi ata binmiş ki kemiği deformasyon olmuş. Kasları daha iyi tutunabilsin diye kemiği belli bir açıda büyümüş. Evrim yani. Bugün ne okuyoruz? Bizim köyde. Bunun aynısı ya. Baksana bura private'miş. Ama daha çok mağara gibi duruyor. Bu kırmızı yer birinin evi mi? Vay be.
Soğukta dışarıda bitkiler nasıl yaşıyor? Üzüm bağı şuna bak.
Yaşıyordur tabii. Niye yaşamasın ki?
Çok rüzgarlı. Baksana hep yamuk yumuk olmuş zaten.
Üzgünüm ama arkam kuş pisliği olmuş. Pis pis pis. Bekle. Bakayım ne çekiyorsun. Connecting. Aa, saçım ne kadar güzel çıkıyor.
Nasıl yapıyorum ya?
Ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Bak. Ben senin bu yağmurluğunla daha cool olduğumu düşünüyordum. <laughs> Bu ne ya?
Subject lost diyor.
Ben yapacağım.
Olmuyor. Aha, oluyor gibi oldu. Olmuyor.
Bir daha dene.
Aha, oldu. Artık beni takip edecek. Ah, kaybettik. Neyse işte böyle bir özellikmiş bu da. İstiyorsan kapatabilirsin.